Kızım gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Dünyaların güzeli kızım. Hito'nun nişanlısı. Hito'nun nişanlısı evet evet, senin için durdum, seni gördüm. He, Hito'nun nişanlısı. Hito'nun sevgilisi, gel bakayım gel. Ay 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 ay. Çok güzelsin kızım. Çok güzelsin. Maşallah maşallah. Heh, afiyet olsun kızım. Tanışalım mı artık seninle? He? Tanışalım. Artık tanıştık değil mi? Arkadaş olduk maşallah. Hadi yukarı çık gel. Gel yukarıda hadi gel. Kimse rahatsız etmesin seni. Gel burada burada gel. Gel. Hadi yukarı çık gel. Hadi gel. Burada burada gel. Gel. Hadi. Hadi çık yukarı. Gel. Gel korkma korkma gel. Gel hadi. Gel hadi. Aferin benim güzel kızım. Çok tatlısın. Dünyanın en güzel kızı sensin. <laughs> Söyle. Piso hoş geldin. Hey Hito, arabaya mı bineceksiniz? Hadi, hadi binin bak. Hadi binin. Hadi binin arabaya. Hadi. Hadi. Hadi binin. Hadi Piso sen de. Hadi. Hadi bin bakayım. Ne varmış arabanın içinde? Piso akıllı benim oğlum. Piso benim oğlum akıllı. Akıllı, yaramazlık yapmaz. Gel hadi. Heh, ne oldu? Bir şey bulamadın mı arabada? Heh? Yaş mama yok muymuş? Bitmiş mi yaş mama? Hepsini sen mi yemişsin yaş mamanın yoksa? He? Hep Piso. Hito bir numara, en büyük. Sokaklardan çıkan çılgın kedi. Hadi bakalım. Sağ mı sol mu Hito? Piso gelmedi. Seninle gezelim. Evet, neymiş? Oğlan çocukları arabayı çok seviyormuş. Oğlan çocukları arabayla gezmeyi çok seviyormuş. Öyle mi Hito? <laughs> Hadi bakalım. Erol. Ne oldu oğlum ayağına? Gel bakayım. Gel. Ne oldu ayağına? Ayağına ne oldu? Gel bakayım. Ne yaptın ayağına? Ne yaptın ayağına? Ne yaptın ayağına? Ha? Ne yaptın ayağına? Bakayım ayağına gel. Oy kurban olayım. Zayıflamış oğlum. Ayağına ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu ayağına? Evet, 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 evet. Geldim, geldim, geldim. Güzel kızlarım benim. Güzel kızlarım benim. Geldim. Gel, gel, gel. Gel kuzum, gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel, gel. Pompiş, pompiş kuzularım benim. Durun, durun. Gel. Şuraya, şuraya gelin. Gel, tamam, tamam, tamam. Tamam, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Evet, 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 evet kuzum gel, gel hadi, gel. Tamam, tamam, seveceğim, seveceğim. Dur, dur, döküyorum, döküyorum, dur. Hadi, hadi. Burada, sen burada, sen burada, sen burada. Heh, heh. Tamam, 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 sen de buradan. Afiyet olsun. Benim kuzularıma yarasın. Çok acele ediyorsunuz kuzum. <laughs> Maşallah. Maşallah. Pompişliğe bak. Tamam, tamam, seviyorum, seviyorum. Tamam, seviyorum, seviyorum. Hadi afiyet olsun. Sen mi geldin kızım?
Heh. Geldim kızım, geldim. Geldim, geldim. Hadi gel. Gel kamyonun altına hadi gel. Gel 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 bakayım gel gel. Gel bakayım gel kızım gel gel kızım. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Gel kızım. Gel kızım hadi. Dur bana vurma bana vurma al hadi. Evet afiyet olsun. Günaydın annem. Ne oldu oğlum? Günaydın annem. Nasılsın? İyi misin annem? Ha? Mesut nerede? Oğlum Mesut nerede? Öteki oğlum nerede? Hı? Oy annem gene mi hamilesin sen? Hı? Gel karam. Gel. Gel bakalım. Gelin bakayım. Gelin karalarım. Gelin. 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 Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Evet evet size kahvaltı. Size kahvaltı getirdim. Size kahvaltı getirdim. Evet. Evet size kahvaltı getirdim. Dövüşmeden kavga etmeden tamam mı? Hadi. Gel kuzum sen de gel. Gel. Gel bebeğim. Oy, oy Mesut da geldi. Heh, tamam. Tamam tamam tamam. Hepinize günaydın. Hepinize günaydın. Hadi. Hadi. Çık çık. Hadi. Hadi bakayım. Al sana da. Al Mesut'um. Al Mesut'um. Hadi bakayım. Maşallah. Maşallah. Sana kalmadı mı? Dur sana da vereyim dur. Dur bakayım. Heh. Oğlum. Nasıl oldu bacağın? Heh. Al oğlum. Bacağın nasıl oldu oğlum?
Tabii ya ne ediyor? Dur elini ısırırlar, dur dur dur.
Ama bu kim? Sen kimsin?
Gel benim Gel.
Maşallah. Sevsin sevsin. Sevsin sev kızım. Sev bir şey yapmaz.
Kızı şey yaparlar Olmaz yoksa hayvanlardan.
Bir şey yapmaz. Yok yok.
Bak ha korktu.
Gel. Gel gel bakayım gel. Hadi.
Sedat bunları nasıl besliyor ya?
<laughs> Etmem besliyor.
Gel ısır onlar büyükler elle mi ısırır onlar gel.
Gel. Gel gel karam gel gel bakayım. Gel hadi.
Gel ısırırlar gel. Yemek yerken elleme.
Gel.
Gel gel. Gel kız.
Gel. Gel bakayım gel. Hamile misin sen de? Evet senin için geldim. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Evet. Evet kızım senin için geldim. Hadi bakayım. Hadi. Doyur karnını gel. Gel bakayım.
Kaçma kızım, gel gel. Gel bakayım gel. Hadi gel. Gel hadi. Maşallah. Ne? Sen de mi istiyorsun? Gel. Gel kızım. Gel bakayım. Gel hadi. Hadi gel bakayım. Gel. Maşallah kuzum. Heh, doyur karnını, aferin. Ye kuzum. Bebeklerine can olsun. Niye zayıfladın bu kadar? Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel kurban olurum. Gel, sen niye zayıfladın? Gel bakayım. Gel bakayım. Maşallah oğluma. Oğlum senin daha yaşın genç. Niye böyle kendini bıraktın? Niye kendini bıraktın oğlum? Hadi bakayım. Hadi doyur karnını. Bu benim arabanın dikiz aynasına çıkan, arabanın içine giren kuzum vardı ya. O arkadaşlar. Kışı zor çıkarmış. Anlaşılan. Güzel oğlum. Yakışıklı oğlum benim. Bir oğlum. Doyur karnını oğlum. Anam. Kim bu? Kız arkadaşın mı yoksa? Gel. Gel. Pis, pis, pis. Ha, bu öteki sokaktan. Fadik annenin kızlarından birisi. Tanıdım. Kız arkadaşın. Evet, kız arkadaşın. Kurumuşsun oğlum, boş ver şimdi. Boş ver şu kız işlerini. Kurumuşsun zaten, bak zayıflamışsın. Zeynep annem hoş geldin, gel. Gel, gel bakayım. Gel. Hani kardeşleriniz nerede? İki kardeş eksik, birisini öbür sokakta doyurduk. Gel Zeynep annem gel. Gel sen burada ye. Peluşun yerinde ye. Burası peluşun mekanı. Heh. Gel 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 gel. Cevo gel. Cevo gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel Zeynep annem gel. Gel hadi. Hadi Zeynep annem. Hadi bakayım. Hadi. Akuşum az süslü. Kırk mantolu madonna. Niye bu sokağa geldiniz? Niye hepiniz bu sokağa geldiniz ha? Niye hepiniz bu sokağa geldiniz? Söyleyin bakayım.
Güzel annem benim. Hadi. Zeynep annem. Hadi doyur. Güzel kuzum. Çekirdeksiz zeytinim benim. Gel. Maşallah maşallah. Kışı çıkardın kuzum. Gel gel bakayım gel. Gel. Annen öbür sokağa gelmiş. Seni terk etmiş. He? Sen de gel öbür sokağa, tamam mı artık? Gel gel. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Burada burada burada. Gel gel burada gel. Gel bakayım gel. Gel gel kuzum. Hadi. Hadi doyur karnını. Maşallah kuzuma. Çok acıkmış kuzum benim. Heh, annesinin kuzusu bu. Zeytinim benim. Afiyet olsun.